Herkese merhabalar arkadaşlar. CoinCounselor kanalına hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonuyla şöyle bir video çekelim. Piyasayı değerlendirelim. Kısaca Bitcoin'e bakalım. Ardından birkaç altcoin'e bakalım istiyorum. Altcoin'lerde ufak tefek hareketler var. Bazılarında kırılım geliyor ya da gelmek üzere gibi. Dün güzel bir değerlendirme yapmıştık arkadaşlar. Burada Bitcoin'in elli iki bin dolar bölgesine doğru yapacağı hareketlerde stoplu long pozisyonlar denenebileceğini defaatle söylemiştim, belirtmiştim arkadaşlar. Çok önemli bir destek bölgesinde olduğumuzu. Burada Bitcoin elli iki bin sekiz yüz, elli iki bin beş yüzlere doğru bir hareket yaptı ve güzel bir tepki aldı. Şu an için bu bölgeden yaklaşık yüzde dört, yüzde beş, yüzde dört civarı bir yükseliş yapmış görünüyor. Şimdi kısaca Bitcoin'i değerlendirelim. Ardından hemen hızlıca birkaç altcoin'i inceleyelim arkadaşlar. Bitcoin burada haftalıkta önemli bir destek bölgesinde, üç günlükte önemli bir destek bölgesinde elli iki bin dolarlar ve elli üç bin dolarlar üç günlük Bollinger alt bandı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Yine günlükte çok önemli bir destek bölgesinde burada bir ikili dip konumunda diyebiliriz. Eğer elli dört bin doların üzerinde gün kapatmayı başarabilirse burada bir ikili dip gelme potansiyeli var arkadaşlar. R S I tarafımız keza dipler eşit, çok az farkla aşağıda ve R S I tarafımızda yukarıda olduğu için bir pozitif uyumsuzluk da var. Burada dört saatlikte bir yapı gördüm arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Burada bir alçalan takoz görüyoruz. Bu şekilde ve dışına kırmış görünüyor değil mi arkadaşlar? Burada aslında tekrar içeri atarsa bu. Burada bir bullish wave formasyonu var diyebiliriz arkadaşlar ve hedefi de yaklaşık yine bizim likidasyon bölgesi yukarı yönlü, eğer düşeceksek bile bu bölgeye bir tepki beklediğimizi söylemiştik. Eğer kırılımı gelirse bunun hedefi arkadaşlar formasyonun elli sekiz bin elli dokuz bin dolar bölgesi, şu şekilde bir formasyon arkadaşlar. Ee, hemen hızlıca size title'ını yapayım. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Burada bir bullish wave formasyonu var ve burada bunun hedefi yaklaşık burası arkadaşlar diyebiliriz. Tam da formasyonun hedefi de likidasyon bölgemizi karşılıyor. Burada içeri atmaya çalışıyor an itibariyle. Tabii ki de sıralı dirençleri takip etmemiz sağlıklı olacaktır. Burada elli beş bin dolar üzerinde tekrar elli altı bin dolarlar ve bu trendin kırılımıyla tekrar elli sekiz bin elli dokuz bin bölgesine bir hareket gelebilir arkadaşlar. Ee, yine de pozisyonlarımıza dikkat edelim. Burada net kırılımlar gelmeden işlem almayalım. Alacaksak eğer formasyonlara göre, kırılımlara göre altına stop koymayı unutmayalım arkadaşlar. Hemen geçelim Ethereum tarafına. Ethereum'da neler oluyor?
Burada arkadaşlar Ethereum'un çok önemli bir destek bölgesinden tepki aldığını gördük. Yine dört saatlikte ve günlükte pozitif uyumsuzluklarımız var. Ee, R S I tarafında bence çok güzel bir noktadan tepki alıyor. Size zaten daha önce spot alım yaptığımı söylemiştim iki bin üç yüz dolar seviyesinden. Burada haftalıkta artık çok güzel bir trend bölgesinde, zaten bu bölgenin altı iki bin yüz dolar bölgesinin, iki bin dolar bölgesinin altında bin beş yüz dolar beklentimi söylemiştim. Yine de bu kadar önemli bir destekten alım yapmak istediğimi belirtmiştim arkadaşlar. Bakalım dört saatlikte neler oluyor. dört saatlikte baktığımızda yine yukarı yönlü tepkisini almaya çalışıyor. Burada da yine Bitcoin'e benzer bir yapı var mı bakalım. Arkadaşlar burada da benzer bir yapı var ve Ethereum tarafı bu yapıyı içeri yönlü kırmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş ve T P noktası şeklinde diyebileceğimiz bir formasyon var arkadaşlar. Bullish wave formasyonu diyebiliriz. Yine burada da Ethereum'da da iki bin beş yüz dolar seviyesini gösteriyor. Kısa vadeli bakacak olursak burada, e, önümüzde bir direnç bölgesi var. iki bin üç yüz seksen bölgesinde, yine daha sonra iki bin dört yüz altmış ve iki bin beş yüz kırk bölgesi bizim için zaten önemli bir direnç bölgesiydi. Burada eğer he-, formasyon hedefine gittikten sonra yukarı yönlü hareketini devam ettirirse Ethereum'da iki bin beş yüz kırk dolar üzerinde biz tekrardan iki bin yedi yüz dolarları konuşacağız arkadaşlar. Bakalım. E, CoinMarketCap'ten rastgele birkaç coin bakayım istiyorum. Near'a bakalım. Near tarafında bir durum var mı? Near tarafı da destek bölgesinden tepkisini almış arkadaşlar. Şu an için kısa vadeli olarak şöyle saatlik bakalım bunlara, belki hafta sonu trade etmek isteyen olur. Evet, saatlik bazda bir direnç bölgesinde arkadaşlar. Burada eğer Near tarafı şu anda kırılım gelmek ve gelmemek arasında, Near tarafı üç altmış beş üzerinde arkadaşlar, tekrardan burada yukarı yönlü bir deneme gerçekleştirebilir. üç yetmiş beş bölgesine kadar üzerinde eğer kırılım gelirse burada altına stop olunacak şekilde pozisyon denenebilir arkadaşlar. Bakalım başka. Sui tarafına bakalım. Sui yukarı yönlü güzel aslında bir tepkisini almış zaten. Evet, Sui'de de bir kırılım var arkadaşlar. Şöyle daha yukarıdan bakayım. Şu an için burada bir kırılım var ve aslında yükselişini de ilk, e, direncine yapmış arkadaşlar. Burada üzerinde kaldığı sürece pozitif görünüm devam ediyor. doksan sent ve bir dolarlara doğru bir yükselişini devam ettirebilir. Sui tarafı altında kalmadığı sürece. Eğer bu destek bölgesinde tutunamazsa tekrar alt banda bir hareket gelebilir yetmiş beş yetmiş altı bölgesine arkadaşlar.
Filecoin'e bakalım. Filecoin'de bir durum var mı? Şurada sanki güzel bir trend yapısı gözüme çarpıyor. Bu trend takip edebilir arkadaşlar. Direncinde şu anda. Fil'de de yine şöyle saatlik grafiğimizi bir açalım fil tarafında. Hmm, saatlikte bize çok net şurada bir mum yapısı sunmamış. Fil tarafı hoşuma gitmedi arkadaşlar. Açıkçası render tarafına bakalım. Render'a bir dört saatlik bakmak istiyorum. Evet, render aslında burada bizim önemli bir destek bölgemizde dört buçuk dört altmış bölgesi çok güzel bir noktaya iğne atmış ve yine render tarafında da bullish wave yok ama dört saatlikte bir takoz kırılımı var arkadaşlar. dört yetmiş bölgesi destek. Burada retest konumuna gelirse altına stop olunacak şekilde yine render'da bir pozisyon denenebilir arkadaşlar. Şu şekilde yine üst direnç bölgelerimiz bizim beş dolarlar, beş, beş yirmi beşler ve takozun hedefi biliyorsunuz. Yani en, en yukarıya kadar pozisyon taşımak isteyen varsa daha aşağı tabii ki de stop olmak zorunda, risk yönetimini yapmak zorunda. Fakat takoz kırılımlarının, kırılımlarının hedeflerini de biz genellikle başladığı nokta olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Fakat ben bu noktada pozisyon alacak olsam potansiyel bir obo görünümü yapma, yapabilecek olma olasılığından dolayı daha küçük bir pozisyon alırdım arkadaşlar. Çünkü burada böyle bir yapı da var. E, piyasa burada altcoin'lerde bir obo yapısına doğru götürebilir marketi. Güzel görünüyor şu an için. Render tarafı dört yetmiş bölgesi destek diyebiliriz. O P tarafına bakalım. Şöyle bir temizleyelim grafiğimizi. O P tarafı dirençte arkadaşlar, kırarsa bir üst banda gidecek. Burada neresi direnç bölgemiz? Bir sonraki direnç bölgemiz bir kırk, bir elli ve daha sonra da artık kademeli olarak bir altmış bölgesine doğru bir, e, yükseliş yapabilir. Fakat şu an dirençte, dirençten red diyor. O P tarafı tekrar bir otuz altına düşerse daha büyük bir düşüş getirir arkadaşlar. bir otuz tarafı önemli bir destek bölgesi O P tarafında diyebiliriz. V I F tarafında bir olay var mı? Bir V I F'e bakalım.
Şu W I F'in bir haftalık grafiğine, günlük haftalık grafiğine bakmak istiyorum. Kapanışlarda gelecek yarın. Yani W I F için kısa vadeli bir işlemden ziyade arkadaşlar artık boğa sezonunda benim sepetimde bulunun diyen var, bulunsun diyen arkadaşımız varsa W I F burada kademeli alım bölgesine gelmiş. Altında arkadaşlar daha büyük bir düşüş gelir. Yani spot tarafta bunu daha çok trade etmek mantıklı olabilir arkadaşlar. Burada bir otuz dokuz bir otuz yedi bandı önemli destek olarak görünüyor. Bakalım saatliğinde, dört saatliğinde daha net bir yapı var mı? Direnç bölgesinde arkadaşlar saatlikte direncine gelmiş. Burası bir elli üç bölgesi direnç, kıramazsa aşağı yönlü hareketini yapacak. Eğer üzerinde kapatmayı başarabilirse yukarıda bir altmış bölgesine doğru hareketini devam ettirir. Y R T tarafına bir bakalım. Y R T tarafında bu arada bir spot alımı yaptım. Dünkü düşüş esnasında burada Y R T'nin ben genel teknik yapılarının güzel olduğunu düşünüyorum. E, haftalıkta özellikle burada trend kırılımından sonra retest noktasına kadar geri düşüşünü gerçekleştirmiş. Burada günlük bazda baktığımızda benim çok sevdiğim yapılardan olan bir parabolik düşüş trendi var ve üçüncü dalgayı tamamlamış arkadaşlar. Bir dördüncü dalga gelme olasılığının üzerinde ben her zaman duruyorum ve kademem var. Yani yaklaşık ikinci spot alımımı da buradan yüzde kırk yüzde elli düşüşlerde yapacağımı belirtmek isterim. Şu anda güzel destek bölgesinde burada bir W formasyonuna gitme ihtimali var G R T bölgesinin. on üç on iki bölgesi önemli destek bölgesi arkadaşlar. Dün buralardan bir alım yaptım. Şöyle kısa vadeli şekilde inceleyelim. Trade etme imkanı var mı? Yani şu an için çok bir olay yok. Direnç bölgesi on üç buçuk, on dört, on üç buçuk bölgesi direnç bölgesi arkadaşlar. Bunlar da trend kırılımları vesaire gelse dahi, destekten tepki alsa dahi biliyorsunuz trend formasyonlarımızda yükselen bir tepe yapmadan tam anlamıyla dönüş geldi diyemiyoruz. O yüzden yavaştan bazı coinlerde bu şekilde yapı olanlarda T P noktasına gelmiş diyebiliriz kısa vadeli işlemlerde. Bonk bakalım. Şöyle grafiğimizi komple bir temizleyelim arkadaşlar. Bonk'ta burada bir yükselen tepe gelmiş. Kısa vade dört saatlikte e, bu yapı güzel. İşte bahsettiğimiz olay bu. En azından trend kırılımı gelmese dahi yükselen tepe gördüğümüz yapılarda altına stoplu şekilde denenebilir. Neden altına stoplu? Bakın yükselen tepeyi yapıyor. Tekrar altına kırıp daha büyük bir düşüş getiriyor. Şöyle günlüğüne bakalım.
Evet, Bonk da buradaki iğneyi doldurmuş. R S I tarafında pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Yavaştan kademeli alım bölgelerinde zaten daha aşağı giderse bunun on üç ve e, dip bölgelere doğru gideceğini söyleyebiliriz. Bu şekilde Bonk tarafında çok kısa vadeli bir trade olayı göremedim açıkçası. Bakalım. Ondo tarafına bakalım. Şöyle kısa vadeli bir Ondo grafiğimizi açalım. dört saatlik. Yani evet, burada sanki bazılarında ufak ufak trend kırılımları var arkadaşlar. Ondo tarafında burada retest bölgesi artık elli yedi bölgeleri diyebiliriz. Altında trend altına girerse stoplu bir şekilde burada bir kırılım olduğunu söyleyebilirim. Direnç bölgesi altmış ve altmış iki bölgesi diyebiliriz arkadaşlar. Not tarafına bir bakayım. Not tarafında aslında e, Pavel'in bir açıklaması vardı. Telegram, kendi Telegram kanalında. Evet, not tarafında bir olay yok gibi. yetmiş beş sentin altında negatif görünümünü devam ettiriyor. yetmiş altının altında pardon. Burada not tarafında arkadaşlar bakabilirsiniz. Tekrar içeri atarsa günlükte yukarı yönlü bir hareket deneyebilirsiniz arkadaşlar. Altında riskli. Şu an yetmiş altının altında e, dipsiz kuyu gibi görünüyor not tarafı ama içine atarsa burada tekrar yukarı yönlü bir hareket seksen beş, doksan ve bu trend bölgesine kadar bir giriş gerçekleştirebilir arkadaşlar. Yani içeri girer, o trende de kırarsa çok yukarı yönlü sert bir şekilde gider ama pozitif bir haber lazım tabii ki onun için. Sats tarafına bir bakalım. Sats tarafı direnç bölgesinde arkadaşlar. Burada bir birikim aşaması var. Yine bir ufaktan bir range yapısı gibi bakın. Üzerine atmayı başarırsa Sats'ta bir kırılım gelirse şu an dirençte, şu an değil. Bu bandı neresi? otuz iki seksen dört, otuz iki buçuk, otuz iki seksen dört, düz hesap otuz üç diyelim. Üzerinde bir mum kapatırsa Sats'ta yukarı yönlü direnç bölgelerine kademeli bir şekilde gidecektir arkadaşlar. Şu hareket. Burada atamazsa şu an için direnç bölgesinde tabii ki alt band beklenir. Alt band neresi? yirmi yedi yirmi altı bölgesi. Bakalım. V L'de bakalım. Şöyle grafiğimizi bir temizleyelim. Günlük bakalım. Hmm.
Yani günlükte bunun bir dolara doğru düşüşü gerçekleşebilir. Şu an destek bölgesinde bir yirmi sekiz bir yirmi yedi bölgesi bir destek bölgesi günlük grafik için şu an bir otuz altı fiyat ama günlükte bir yirmi yedi bir yirmi sekiz destek bölgesi. V L'de güzel bir düşüş gerçekleştirmiş aslında. Burada bir, iki, üç ve dört dalgalı bir düşüş gerçekleştirmiş arkadaşlar. Aslında alım denenecek bir bölge. Burada dileyen bir yirmi yedi altında kapanışlarla spot tarafta bunu değerlendirebilir diye düşünüyorum. Güzel bir düşüş gerçekleştirmiş. Trend yapısı güzel. bir yirmi yedi altında problemli arkadaşlar. Tekrar bir dolara ve altında uçurum bunun. Yani spot'a almak isteyen, eğer ben uzun vadeli bu coin'den bulundurmak istiyorum diyenler için, e, şu an bunu söylüyorum. Alım bölgeleri işte yüzde yirmi, yüzde yirmi, daha sonrasını kendiniz bileceksiniz. Ya stop edeceksiniz ya da her yüzde kırk elli düştüğünde alım yapacaksınız arkadaşlar diyebilirim. Yani bilmiyorum, bir değerlendireyim piyasanın durumunu. Belki çok küçük bir miktar ben de deneme yapabilirim. Şu yapısı hoşuma gitti arkadaşlar. Dördüncü dalgada olması en azından trade amaçlı, swing trade amaçlı burada spot tarafta bir pozisyon düşünebilirim açıkçası. Altında stop olunacak şekilde burada şöyle bakayım bir. Yani sonraki direnç bölgesine bile yüzde elli, e, mesafesi var arkadaşlar buradan. Tabii çok riskli bir ürün biliyorsunuz. Şöyle saatlik, dört saatlikte de bir inceleyelim. Burada bir trend yapısı yapmış. Kısa vadeli işlemlerde de bu takip edilebilir arkadaşlar. Bunun kırılımıyla denenebilir. Şöyle bir yapı, şöyle bir setup diyelim. Kısa vadeli işlemlerde gelir, trendi kırar, onay alır, yukarı yönlü gider arkadaşlar. Altcoin'lerde ve Bitcoin'de değerlendirmelerim, e, bu kadar olsun arkadaşlar. Keyifli bir hafta sonları diliyorum. Yani hafta sonu hacimsiz piyasa. İşlemlerimize dikkatli olalım. Şu an güzel, yani dün konuştuğum şekilde, anlattığım şekilde tam, e, piyasada bir beklenti gördüm. Zira burada faiz indirimi beklentileri de normal seviyelerine indi. Ek olarak onu da hatırlatayım. Yani bir elli baz puan beklentisi artmıştı. Ee, yine bunu biraz son videolarda ve yayınlarda yinele-, yineliyorum ama burada artık standart zamanlarda değerlendirdiğimiz gibi verileri değerlendirmemek gerekiyor. Neden? Orada elli baz puan beklentisinin artması resesyon, e, riskinden dolayı, insanların resesyon seviyesinden dolayı biraz yükselmişti. Ve elli baz puan beklentisi arttıkça piyasa dump yemişti hatırlıyorsanız. Yine verilerin aslında bizim değerlendirdiğimiz normal şartlardaki haliyle Çok çok iyi gelmesine rağmen piyasa çok çok kötü karşıladı. Çünkü re-, yine resesyon e, riskinin büyü-, büyümesinden dolayı. Dün dedim ki yani evet böyle bir olay var. İstihdam verileri yine e, ortada geldi hani resesyon açısından ama zaten bu resesyon korkusunu bence abartılıca piyasaların fiyatladığını düşünüyorum ve elli iki elli üç bölgesinden en azından bir tepki yükselişi yapmasını bekliyorum demiştim. Şimdi piyasada yukarı yönlü bir hareket var. Güzel görünüyor. Yani direnç kırılımlarıyla yine pozisyonlar denenebilir ya da destek bölgesine gelip fırsatlar verirse destek bölgelerinden pozisyonlar denenebilir arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım güzel bir hafta sonu ve önümüzdeki haftada güzel geçer arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Görüşmek üzere.